Ceviz katma değeri yüksek bir tarım ürünüdür. Türkiye'de ve dünyada bolca ceviz yetiştirilmektedir. Yine dünyada ceviz üretimine baktığımızda Çin, ABD ve Türkiye olarak sıralanmaktadır. Dünyada birinci sırada olan ülke Çin'dir. İkinci ABD, üçüncü Türkiye'dir. Ceviz çok hızlı büyüyen bir bitkidir. Türkiye'de de iki çeşit ceviz üretilmektedir. Yabani ve aşılı olmak üzere iki çeşit ceviz üretiliyor. Türkiye ceviz üretimi açısından toprakları ve iklimi uygundur. Türkiye'nin birçok farklı bölgesinde ve ilinde çok ceviz yetiştirilmektedir. Ege bölgesinde, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Marmara bölgesinde ve Karadeniz bölgesinde pek çok ilinde ceviz tarımı yapılmaktadır. Ancak her bölgenin ceviz verimi ve kalitesi farklılıklar göstermektedir. Ülkemizde en çok ceviz Güneydoğu Anadolu bölgesinde yetiştirilmektedir. Tarım ürünü ve verim kalitesi alanında yüksektir ceviz. İl bazında en fazla ceviz ise Kahramanmaraş'tan elde edilmektedir. Ceviz yetiştiriciliği ile ilgili diğer bilgilere baktığımızda ceviz yaz ve sonbahar aylarında yetişip hasat edilir. Özellikle İç Anadolu bölgesi gibi, Güneydoğu gibi karasal bölgelerde Ağustos'un sonunda toplanan cevizler kabuğu soyulduktan sonra kabuklu ya da kabuksuz şekilde insanların tüketimine sunulmaktadır. Sıcak iklimlerde ceviz hasadı Ağustos ayının sonunda başlarken daha ılıman bölgelerde Eylül